İzbandut gibi bir tanesini kaptım gibi göğe kaldırdım. Pervane gibi döndürüyorum namussuzum.
Lütfen yapmayın.
Kardeş, bağlamışım kafayı otomatiğe. Tak tak şaşkına dönmüş hepsi. Kim gelse kafayı yapıştırıyorum. Önüme geleni kafalıyorum.
Yapmayın lan.
Bitmedi, dinle. Sonra da paşa tokadı var sırada. Dan diye indiriyorum. İndirdikçe böyle lüfer gibi böyle kaldı hepsi. Duramadım, hızımı alamadım bir kere. Çıktım sandalyenin üstüne. Tamam mı? Hemen bir sol kroşe. Bir sağ aparkat. Bir de sol dirsek. Kelebek gibi uçuyorum, arı gibi sokuyorum namussuzum.
Bu kadar uğraşmayın lan benimle, bu kadar uğraşmayın. Uğraşmayın. Lay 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 lay.
Müjde, şimdi bakalım bana benim kanım var mıdır yok mudur? Var mıdır yok mudur? Yok mudur? Ya varmış işte, daha beni buraya arıyor.
Şşt! Takatuka, Tahir Yüzbaşı'yı gördün mü?
Gördüm, ula kantine doğru cidiydi. Uy, ula bizim çocuklar baskın yiyecek.
Bariye kapanı, bariye belidi, bariye kedidi, kudur kudur kudur, alttan, üstten. Bu kadar da üstüme gelinmez ki ya. Manyak kudur.
Yeter be! Yeter! Yakışıyor mu lan size? Oluyor mu böyle? Niye üstüne gidiyorsunuz garibin? Yazıktır, günahtır be! Bundan sonra kimse bu çocuğun üstüne gitmeyecek. Böyle bir şey yapan olursa karşısında beni bulur. Duydunuz mu beni?
Dikkat! Heh, bir koğuş ağamız eksikti.
Komutanım, koğuş ağalığı değil.
Asker! Rahat dedim mi?
Komutanım, arkadaşımızı yanlış anladınız.
He, sizin bir de bu huyunuz meşhur. Birbirinizi kollamanız.
Komutanım, bildiğiniz gibi...
Bana bak asker. Sen önce komutanla nasıl konuşulacağını öğren. Sallanma karşımda. Ben göreceğimi gördüm. Çavuş, bu koğuş ağasını hemen disiplin koğuşuna götür.
Komutanım.
Asker! Emri duymadın mı?
Emredersiniz komutanım.
Ha, Ahmet Başçavuş'a haber verin. Diğerleri de 5 dakika içinde eğitim alanında olsunlar.
Emredersiniz komutanım.
Siz askerliği çocuk oyunu mu sanıyorsunuz? Ha? Karargah destek bölüğü. Askerlik disiplin demektir. Disiplin! Bu gece öğreteceğim size.
Uşaklar! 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 Tahir Yüzbaşı'yı gördünüz mü? Ula baskına celiydi da. Uy. Ula yoksa basıldınız mı?
Dengesiz!